Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz. Bence hıp hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar, Kızılay Güven Park'tayım. Başıma enteresan bir olay geldi burada. Bir tane bayanla tanıştım. Sonra muhabbet ne iş yapıyorsun'a geldi. Sonra bayan ayağa kalktı. Arkasını döndü. Götüme bak dedi. Ben de dedim iyiymiş. <laughs> Sonra bana dedi sen kalk dedi. Arkamı döndüm. Sonra dedi ki ben dedi bu götle iki ev bir araba aldım dedi. Senin götün ancak sıçmaya yarar dedi. <laughs> Ben bir şey diyemedim ama.
Bak bu güzelmiş ha.
Kardeşim bir TC alayım.
Abi.
Ben bir şey diyemedim ama.
Kardeşim bir TC alayım.
Abi TC'yi vermezsen bir sıkıntı olur mu?
Niye, sen bir örgüt lideri falan mısın?
Yok abi de TC'mi verirsen bir sıkıntı olur diye korkuyorum.
Ne iş yapıyorsun kardeşim sen?
Sanayide kalfayım abi.
Yani bugün senin TC'nle krediye başvursak kredi çıkmaz. Yani senin TC'ni alıp ne yapacağız Allah için? Güvenlikle alakalı oğlum.
Neyse abi söylüyorum. 3 2 3 2 2 4 7 8.
Kızın da TC'sini alayım.
Abi o benim nişanlım ya. Onunkini vermesem.
Oğlum nişanlın da olsa mecbur alacağım yani.
Peki abi yaz. 3 4 7 7 8 12 12 13.
Lan! Necla değil mi bu?
Şey sen nereden tanıyorsun abi?
Necla gerçekten senin nişanlın mı?
Evet abi nişanlım.
Oğlum <laughs> nişanlının üstünden bütün şehir geçiyor ha. Geçmiyor.
Yok abi nişanlım değil.
E piç niye yalan söylüyorsun o zaman? Bu bizim daimi müşterimiz lan, ben tanıyorum Necla'yı. Sürekli geliyor. Kaça tuttun?
Valla sabaha kadar kalacak 500 istedi abi.
Oğlum eve de para veriyorsun. Biraz nevale de almışsın. İyi girdi ha bugün.
Valla biraz masraf ettik ama abi sen merak etme, ben sabaha kadar onun parasını çıkarım çatır çutur.
Lan bu erkeklere de bayılıyorum ha. Kendini avutma şekline bak hele. He beleşe gelir öyle. Yani paran gitmiş sayılmıyor. Hı, senin kafanı. Kapıyı aç oğlum, pencere mencere.
Teşekkür ederim. Yalnız bir tanesi tarçınsız olacaktı.
Ha, tabii.
Ya bunu niye yaparsın ki ya? Bak video bile için de bence yapmana gerek yok çünkü yani. Eğer hele o yerleri sen temizlemiyorsan bence böyle bir iş yani video bile hiç mantıklı değil. Bir video için yani yere bak tertemiz ya. Hiç gerekmiyor ya. Çıldıracağım.
Ya bugün Amerika'da hava yağmurlu ama güzel yani, böyle ağaçlar, evler, park. Ananı avradını.
Sence bu görseldeki çocuk büyüdüğü zaman yakışıklı
<laughs> Bunu çok değişikti.
mı olmuştur, çirkin mi?
Bence net yakışıklı olmuştur ya.
Gözler falan boncuk gibi. Peki şu anki bu çocuğu güncel haliyle bir date'e çıkar mıydı?
Çıkardım herhalde.
Değil mi?
Kim öğretti sana onu?
Babam.
Tipsiz bir erkeği
Bir de babam diyor ya.
yakışıklı yapacak bir detay.
Enstrüman çalması.
Bir de şey çalarken böyle ortasında dişleri yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne yaparsın? Hiç anama sormadın, ne yaparsın? Ne yaparsın sormadın.
419 kişi var. 410'da bir kişi yok.
O da sensin.
Tabii. Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım. Ana milletmiş tamam. Hiç bilmiyorum daha ortalığı. Sigarayı ağzıma aldım böyle. Sigarayı yaktım. Çayı da elime aldım. İçtimaya doğru gidiyorum. Asubay, bölük asubay dedi ki çavuşa. Gelen bu mu lan dedi. Evet komutanım dedi. Ulan neyse ben de tamam hadi var gidiyorum. Ciğerayı ağızda. Çay geldi. Kubar kubar gidiyorum ona doğru. Asubay şeyle kollarını açtı tamam mı? Dizlerini yere çöktü. Bana karşı senin dedi yarağını yerim dedi. Hepten gelmişsin amına koyayım dedi askere. Amına koyayım dedi bunlar asker mi lan? Sen gibi asker görmedim dedi. PKK'nın amına koydu dedi. <laughs> O arada tabii ki ben kubardım amına koyayım. Demek ki iyi asker. Ondan
Çok değişik ya.
sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya. Ne emret komutanım kaldı ne bir şey amına koyayım. Bana bir döşendi baba. Ağız burun. Kan da koydu amına koyayım. Durdum.
Bu arada soru çok iyi bitmiş ya.
Oğlum arabaya kim sürecek?
<laughs> Annem sabah geldi, diyor ki KDV'ye zam yapmışlar. Dedim ki KDV ile mi <laughs> maaş alıyoruz?
<laughs> Bu ne?
Ya çocuk ister misin?
Ay hiç istemiyorum. Nefret ediyorum.
Ben de hiç istemiyorum ya. Biz annenle bir karar aldık, biz seni istemiyoruz oğlum. Siktir git lan.
Merhabalar, aracınız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Vallahi uzun yıllardır belediyede çalışıyorum, hakkını vermeye uğraşıyorum.
Baba bizi nasıl doğurdunuz?
Önce anneni transfer ettik. İmzayı attırdık. Evlilik cüzdanı yani. Sonra maça çıktık. Bonservisimiz yükselsin diye bol gollü olması lazımdı.
Bonservis ne demek baba?
Çocuk parası yani. 4 gol attık. 4'e kız oldu. 96-5. Maç bitecek. Şampiyon olacağız. Bu atacağımız altın gol.
Altın gol ne demek baba?
Oğlan çocuk yani. Penaltıyı kullandım ve gol attı. Şampiyon olduk yani.
Hala devam edecek mi baba?
Haftada bir halı saha maçına çıkıyoruz.
Dilan, efendim Sırrı. Aşkım bizim ne kadar birikimimiz var? Vallahi aşkım bir 7-8 tane bileziğimiz var. Hepsini senden istesen. Benden altın altın isteme. Onlar benim. Vallahi aşkım onlar da benim de hakkım var. Aşkım yemin ederim vermezsen gelir seni öperim. Öperim öperim ha. Tamam öp ama lütfen benden altınlarımı isteme. Hele gel aşkım. Hele gel aşkım başlangıcı yapalım. Oh, ham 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 ham. Oy hadi. Gel aşkım.
Ne oluyor lan? Geçelim buraya hocam. Heh.
1000 TL saç mı verler ya?
Ne yapayım? Kuaförler öyle fiyat veriyor.
1000 TL saç mı?
Dolar mı lan o? Dolar mı? Oğlum 1000 dolar ne? Benim babamın maaşı 1000 dolar.
Kuaförler öyle fiyat veriyor.
Ya geçen gün ben sanayiye gittim bak arabanın tamponunu boyatmaya. 450 TL dediler ya.
Yine sanayiye
Ya ne alakası var arabayla saçın ya?
Aynı şey değil oğlum. Tamam işte bu saç nasıl 1000 TL olabilir?
Ya bir şey Hayır yani saç uzadıkça fiyat artıyor.
1000 TL'ymiş o.
Benim saçım kısa olsaydı 30
Oğlum arabanın tamponu bu kadar 450 TL.
Arabayla beni eş.
Ya bak eş tutmuyorum işte, nasıl bir mantık yani?
Ya bana değmez mi ya?
Ya bak ben değmezim de değilim
Gülme be sen de.
Tekrar hay anne.
Anne Yiğit doymamış.
Yeter. Yeter.
Yiğit doymamış.
Yok.
Lan vurmaya şey
Yeter. Yeter.
Aa. Lan bir aralıklı geliyor. Hem de 2-3 tane.
Yiğit doymamış.
Yok.
Tamam.
Hayır hayır.
Yok.
Video çekiyor.
Yiğit hangisi? Ha, şunu mu? Ekliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Parlament alabilir miyim?
42 lira abi.
İyi, zam gelmemiş bu hafta.
Hemen vereyim abi.
Bu ne ya?
Abi porsiyonu küçülttüler ya.
Abi ekmek mi bu? Parlamenti nasıl ikna ettiniz amına?
Ay boy tipi de nasıl güzel oldu be boy tipi.
Aferin, adam ol böyle. Akıllı ol, tamam mı?
Adamını senden mi alacağız piç?
Amino Disimpi amarini amino amino amino.
Oy oy. Kömür gözlüm şimdi nerelerdesin?
Koltuk altına sürüyorsun. Hayır, oraya <laughs> değil.
Mantıklı ama. Bak ama orası yatak ya.
Oraya değil teyzeciğim.
Yok, mantıklı değil.
Koltuk altı burası.
Şuradan gelin abi. Ver pozunu. Tamam abi, bu kadardı. Geç abi. Geç abicim. Tamam abi, sen de gel abi. Gel gel buraya gel, fotoğraf çekimi lütfen.
Ne ya?
İşte bozulmadı. Ya yeter yeter.
Ben muhalefete güvenmiyorum. Hepsi ülkenin başına geçmeye çalışıyor. Kız amaç o ya.
Çok havalıyım ya. Aa!
Elif, iner misin arabadan?
Hayır tamam, şaka yaptım. Duruyorum.
Başkanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne diyeyim?
Ne olmuş lan başkana?
Her şey çok güzel oldu.
Aşkım al bu
Başkan.
sefer yakıt benden olsun. Şifresini sormayacak mısın?
Fulluyorum.
Fulle de şifreyi sormayacak mısın?
Temasını.
Yok, şifreyi sorman gerekiyor.
Şifre mi?
Tanışma tarihimiz.
Ya bence kesin gelip soracak ya.
Nasıl aldın? Tanışma tarihimizi sen nereden biliyorsun? Bu böyle olmuyordu. Ben bilmiyorsun diye verdim. Niye fulledin? İnsan tanışma tarihini hatırlar mı sen? Ne biçim erkeksin ya?
Hatırlasak suç, hatırlamazsak suç.
Gitti yani. Bir de fullemişsin. Taksit yapsaydın bari.
Ben 1000 lira verdim, ne olmuş sanki ya?
Bu video böyle olmuyordu. Keşke de çekmeseydim. Gerçekten aldın ha sen.
Aldım. Ne için verdin? Video çekmek için mi aldın?
Erkek dediğin tanışma tarihi falan bilmez.
Bilmiyorum da hatırlatıyorum ya.
Aldatıyor.
Evet ya, beni aldatıyor.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ya ben hiçbir şey Şey
Sen de tık diye ayırıyorsun. Sen de tık. Kız sen nereye gittin? Sen de aldatıyorsun onu ya.
Ya hayır, o beni daha çok aldattı. Ben yeni aldatıyorum.
Ya daha çok aldatmakla yeni aldatmanın ne alakası var hocam? Her türlü ikiniz de aldatmış oluyorsunuz. Ne
Diyorum Seda Hanım.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İlk defa böyle bir video çektim. Görüşürüz.